Türkiye'de koronavirüs önlemleri kapsamında yurt dışından gelen yolculardan istenen PCR testi zorunluluğunun 15 ülke için kaldırıldığı açıklandı. Hangi ülkeler bu listede var? Detaylar haberimizde.
Türkiye koronavirüs önlemleri kapsamında daha önce yurt dışından gelen yolcular için zorunlu olan PCR testi uygulamasını bazı ülkeler için kaldırdığını duyurdu. Alınan yeni kararla birlikte 16 ülkeden gelen yolculardan PCR testi talep edilmeyecek. Türk Hava Yolları'nın resmi internet sitesinde yer alan açıklamaya göre 15 Mayıs 2021 tarihinden itibaren Hong Kong, Çin, Tayvan, Vietnam, Avustralya, Yeni Zelanda, Singapur, Tayland, Güney Kore, İsrail, Japonya, Birleşik Krallık, Letonya, Lüksemburg, Ukrayna ve Estonya'dan Türkiye'ye gelen kişilerin Türkiye'ye girişlerinde PCR testi talep edilmeyecektir denildi. Yurt dışından Türkiye'ye gelen yolculara uçuşlardan 72 saat önce aldıkları PCR testini ibraz etme zorunluluğu bulunuyordu. Avrupa'da Türkiye kökenlilerin yoğun olarak yaşadığı Batı Avrupa ülkelerinin tamamı içinde Türkiye seyahatlerinde PCR testi zorunluluğu devam ediyor. Ancak koronavirüs seyahat kuralları ülkeden ülkeye farklılık gösteriyor.